Ekim'e kadar sondaj faaliyetlerine devam edecek. Öncelikle 22 Ekim sonrasına ilişkin de bir plan var mıdır? Tabii bu sonradan karar verilerek gidiyoruz ama bir diğer taraftan da Yunanistan'ın tepkileri sürüyor. Tüm bu aşamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Doğu Akdeniz'de biz kendi kıta sahanlığımızda, yetkili olduğumuz kıta sahanlığında hidrokarbon arama ve üretim faaliyetlerine son birkaç yıldır yoğunlaştık. Gerek sismik araştırma kabiliyetimizi, gerekse derin deniz sondaj kabiliyetimizi artırdık. Şu anda çalışır vaziyette iki tane derin sondaj gemimiz var. İnşallah Kanuni'yi de önümüzdeki yılın başında faaliyetlerini başlatmayı planlıyoruz. Barbaros Hayrettin Paşa yine Kıbrıs civarındaki çalışmalarına, sismik araştırma çalışmalarına devam ediyor. Oruç Reis'i de bildiğiniz gibi birkaç hafta önce bakım, ikmal ve bir sonraki bu göreve hazırlık kapsamındaki çalışmaları için Antalya Limanı'na çekmiş idik. Oradaki çalışmalar tamamlandı. Şu anda Oruç Reis sismik araştırma gemimiz Doğu Akdeniz'deki programına kaldığı yerden devam ediyor. Öteden beri söylediğimiz bir şey var. Biz uluslararası hukuka uygun olarak bu çalışmalarımızı yaptığımızı ifade etmiştik. Bizim kimsenin malında, mülkünde gözümüz yok. Ama kusura bakmasınlar, kendi yetki alanımızdaki, kendi mülkümüz ve kontrolümüz altındaki sahalarda da kimsenin gözü ve sözü olmasın. Herkes uluslararası hukuka saygı duysun demiştik. Bu kapsamda çalışmalarımız devam ediyor. Öte yandan tabii diyalog süreci de başlamıştı. Diyalog süreci de yine aynı şekilde devam edecek. Önümüzdeki 22 Ekim'den sonra da yine biz daha önceden belirlemiş olduğumuz iş planı kapsamında bu çalışmalarımızı, Doğu Akdeniz'deki arama ve araştırma çalışmalarımızı devam ettirmeyi planlıyoruz.
Hem özellikle Navtex ilan edildikten sonra şöyle bir algı oluştu. Hani diplomasi sekteye mi uğradı gibisinden. Bu husustaki değerlendirmeniz neler olur?
Hayır, diplomaside bir sekteye uğrama söz konusu değil. Biz masadayız ama karşı taraf masada olur mu olmaz mı bilemiyorum. Çünkü geçmiş yıllarda ve geçmiş dönemde de özellikle Yunanistan tarafı bu konuda maalesef masaya gelmeyen taraf olarak tescil edilmişti. Biz yine görüşmelerimize devam edeceğiz, planlıyoruz. Konu sadece hidrokarbon aramaları değil, bu istikşafi görüşmeler kapsamında birçok konu söz konusu. Bunların hepsini görüşmeye hazır olduğumuzu ifade etmiştik. Bugün de bu anlamdaki pozisyonumuzdan herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Biliyorsunuz o görüşmeler bizim bakanlığımızdan ziyade Dışişleri Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı tarafından yürütülmektedir. Evet.
Yani Bir müjde var. Yine enerji kaynağı bulundu yönünde bazı ifadeler var. Yani tam bulundu değil de daha doğrusu önümüzdeki süreçte Karadeniz'de olduğu gibi bir enerji kaynağına daha rastlanabilir gibi. Bu konu hakkında detaylar nedir?
Şimdi biliyorsunuz hem Doğu Akdeniz hem de Karadeniz'de sismik ve sondaj çalışmalarımız devam ediyor. Ağustos ayında Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı bir keşif vardı. O günlerde biz sadece iki katmanda çalışmalarımızı tamamladığımızı ama aşağıda iki katman daha olduğunu ve oradaki sondaj ve test çalışmalarından sonra varsa bulursak, tespit edersek onu da açıklayacağımızı söylemiştik. Şu anda sondaj çalışmaları orada bitti. Test, analiz ve mühendislik çalışmaları devam ediyor. İnşallah önümüzdeki günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın programının müsaitliğine göre bir keşif yakalanırsa, bir tespit yapılırsa yine inşallah bu müjdeyi de Cumhurbaşkanımız ile birlikte paylaşmış olacağız. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Emet tesislerinde de lityum vesaire sadece Kırka mı söz konusu?
Şu anda Kırka'da başlıyoruz. Bildiğiniz gibi bizim Kırka şu anda Türkiye'de en çok bor madeni ve türevlerini ürettiğimiz tesis. Bunun yanı sıra Kütahya, Emet'te ve Bigadiç'te de var. Buradaki çalışmalardan sonra oradaki rezerv ve mühendislik çalışmalarını da yapmış olacağız. Gözden geçireceğiz. Bu işin tabii hem teknik gereklerini yerine getirmek hem de ekonomik gereklerini yerine getirmek gerekiyor. Her sahada lityum oranı aynı değil. İçinde bulunduğumuz saha bu açıdan lityum açısından en zengin sahamız. Ama yapılacak çalışmalardan sonra o bölgelerde de yine benzer tesisleri yaparız.
Efendim, bu pilot fabrikanın üretim şu anki maliyeti bir de seri üretim için kurulacak fabrikanın üretim maliyeti ne olacak?
Şimdi şu anda içinde bulunduğumuz tesisle alakalı tabii gerçek maliyetler henüz daha çıkmadı. Çünkü çalışmalar gördüğünüz gibi de devam ediyor. Ama pilot tesislerde bizim elde edeceğimiz veriler daha sonra yüksek kapasiteli üretim tesisine geçerken önemli veriler elimize geçmiş olacak. Bugünden maliyetle alakalı bir çalışmayı söylemek çok doğru olmaz. Ama şunu söyleyebiliriz, ekonomiktir, feasible'dır. Yani ithal ettiğimiz ürüne göre burada üreteceğimiz ürünler daha düşük maliyetli olacak. Bu da hem Eti Maden açısından hem de bu ürünü kullanan sanayicimiz açısından bir avantaj demektir.
Kaba hesap var mı? Yani
Onunla alakalı daha sonra açıklayalım. Çalışmalar bitmeden maliyetlere ilişkin bir şey söylemek doğru değil. Ama daha ekonomik olacağını, ithal ettiğimiz ürüne göre daha ekonomik olacağını söyleyebiliriz. Burada hem bir şu ana kadar değerlendiremediğimiz bir ürünü geri kazanmış oluyoruz. Bu aynı zamanda bizim atık ve bertaraftaki miktarımızı da ciddi oranda azaltmış olacak. Aşağı yukarı %90 oranında geri kazanmış oluyoruz bu üç ürünle birlikte. Dolayısıyla buradaki depolama alanlarımıza olan ihtiyacımız da giderek azalmış olacağız. Azalmış olacak. Öte yandan da bu sıcak prosesten elde edilen bir ürün. Ama bir de yıllardır burada şu anda depolanan ürünlerimiz var. İkinci aşamada o depolanmış ürünlerden de lityumu nasıl geri kazanabiliriz? Onu da çalışmalarımızın içerisine dahil edeceğiz. Orada çok daha yüksek miktarlarda bir yıllık üretim kapasitesine ulaşacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Başkan, Sayın Bakanım şurada.